Sizinle Minecraft Pocket Edition serimizin e, ikinci sezonu ikinci bölümünü çekiyorum. Bu arada arkadaşlar biri, e, ikinci sezonun birinci bölümünü de bugün çektim. Şu an YouTube'da. Onu da izleyebilirsiniz. Bir de birinci sezonu izlerseniz sevinirim. Onu da direkt Minecraft P diye birinci sezon diye yazmadım. Son madene girecektim. Yukarı çıktım. Eşyalarımı bırakmak için. Bu bölümde. Bugün geldiği için o gün o zamandan sonra oynamadım. Yani madene de giremedim. Bir taş kazma daha yapayım ben, ne olur ne olmaz diye. Taşım var mı? Yok. Sorun değil. Sorun değil. Hemen alırız şöyle. Hemen şöyle çıkalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ses gelirse özür dilerim. Bir kazma daha ne olur ne olmaz diye. Ben şimdilik bu kazmayı kullanacağım. Canı biraz azalmış. Ha, buradan da bir taşım var. Galiba benim de. Özür dilerim arkadaşlar. Size ses çok geliyordu. Düzelttim. Arkadaşlar unutmamak için bir şey yapamam. Yani illa aklımda tutmak zorundayım.
Şimdi maden derinliği var. Benim derine gitmem lazım. Ama derine gidemem. Hmm. Sorunu şuraya bir tane daha koyalım. Şuradan arkadaşlar şöyle aşağı inelim. Ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Uzamaz. Evet, geldim. Şimdi kazmam kırıldı. Yine kazma yapmak için geldim. Bir an lag oldu. Nerede yapsam? İki tane daha kazma. Hatta üç tane daha kazma yapayım arkadaşlar. Yedekte. Bulunsun yani. Lazım olur. Kılıcımız da var. İyi. Bakın arkadaşlar bu kadar aşağı indim. Bakın taştan ne güzel gözüküyor böyle aşağı aşağı. Üç level oldum. Bu arada burada kömürler vardı. O yüzden şu an çantamda otuz altı tane kömür var. Evet, görüntüyü ben doğru düzgün olmasını istiyorum. Evet. Ve yine kazma. Evet arkadaşlar. Çok çok uzun bir süredir madendeyim. Şöyle kömür almaya gerek yok. Şimdi bakın bir envanterime. Full dolmuş. Bu arada arkadaşlar niye şunlar altmış dörtlük hepsi? Tek gözükenlerin hepsi altmış dörtlük. Yalnız bir tek şey. Of, diamondlarım mı varmış? Şimdi bu kadar eşya bana yeter. Yani bir süre madene gideceğim. Aa, şurada redstone var. Yani bir süre madene gideceğimi sanmıyorum. Hatta uzun bir süre. Yani bu kadar fazla maden. Bu kadar fazla madeni hiç kullanacağımı sanmıyorum.
Hemen çıkalım. Hızlı hızlı. Hemen zıplama tuşuna bastığım için onda yani. Gerçekten çok uzun bir süre maden. Benim böyle beş altı saatimi aldı yani. Zaten iron bulması ilk başta çok zordu. iki saat, iki saat sürdü diamond şey iron arama. Bu arada sabah doğmuş. Maden yaptığımda geceydi. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir bozukluk var. Şöyle aşağı alırsam oraya beş tane şey. Hayır, redstone ısıtmayacağım. Üste bir stack iron'ımı koyacağım. Nasıl olsa koskoca bir stack. Şimdi arkadaşlar bende bir sürü şey var. Cobblestone. Önce bir ya da madenleri sonra ısıtırım ya. Iron'lar ısınsın. En azından bir iron set yaparım. Arkadaşlar sadece on bir tane değil. Burada da bir set, bir stack daha var yani. O goldlarla bir golden apple'lar yaparız. Ayrıca on beş tane de zümrüt buldum. Çok zor bulması. Bir yer buldum. Mineshaft burada yok sanırım arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya da ben hiç görmedim. Sadece dört tane diamond bulabildim arkadaşlar. Sadece dört tane. En azından şimdilik yeterlidir. yirmi iki tane lapis, bir de iki tane lapis bloğu. Şurada bir stack şeyim var. Ah. Hayır, gece mi oluyor? Ne çabuk. Daha demin sabahtı. Hemen ben... Hmm. Cobblestone var mı? Bu ne? Dispenser, furnace. Tamam, biraz böyle furnace yapalım. beş tane daha. Şuralara. Öyle furnace. Hatta bir tane daha yapayım furnace. Şöyle. Merdiven gibi. Şimdi e, furnace'ları niye yaptım derseniz bütün madenlerimi ısıtmak için. Arkadaşlar üç tane de emerald gelmiş. Nereden geldi bilmiyorum. Elime direkt öyle gelmiş. Ha arkadaşlar şunu söyleyeceğim ki Bu emerald'lar, yani on beş tanesi nasıl ore olarak geldi? Sana direkt böyle çıkması gerekmiyor mu diyeceksiniz. Evet, çıkması gerekiyor. Ama bir bug'dan dolayı, yani benim sürüm on dört nokta sıfır iki ya, bir bug'dan dolayı bana e, çok az bir ihtimalle şey çıkma, normal zümrüt çık-, çıkma ihtimali var. E, çok yüksek bir ihtimalle de, yani yüzde doksan beş ihtimali sanırım Emerald Ore çıkma ihtimali var. Şimdi ben bayağı bir kömürüm olması lazım. Bu arada arkadaşlar kömürlerde de neredeyse bütün her şeyde bug var arkadaşlar. Bu arada on dakika olmuş arkadaşlar. Ben hemen bunları fırına koyup geliyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, şu altınlarla Enchanted Golden Apple yapacağız. Evet, ben bunların ısınmasını bekleyip hemen geliyorum. Sadece bunun için açtım videoyu. Bir de arkadaşlar bütün madenleri bakın e, şey bloğa dönüştürüyor. Onu da söyleyeyim yani, sonradan game mode'dan aldım falan demeyin. Evet arkadaşlar, bütün madenlerimi ısıttım. Son bloklarımızı yapıyoruz. Daha blok yapılacak mı? Yok. Bakın arkadaşlar on iki hatta on beş blok şey e, gold'umuz var. elli yedi blok e, redstone'umuz var. yirmi yedi blok ayrı bir altmış dört bir de yedilik o e, şey lapis lazuli blok, bir tane zümrüt blok muz var. İki tane daha lapis. Evet arkadaşlar, bir, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı sakın sakın unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.